Canlar, güzel insanlar, herkese günaydınlar. Müsaadenizle bir kadro çıkartalım be. He? Bir kadro çıkartalım. Şurada bir tane Arap var. Erkek. Ona bir tane dişi atalım. Şu dişiye benzer. Evet. İki. İki. Şu dumanları çıkartalım. Oyunlu abiler kuş. Oyunlu, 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 oyunlu. Oyunlu. Vur lan. Vur lan. O dişi Arap da oyunlu abiler. Üç. Ben kanat sesinden, kanat hareketlerinden anlıyorum. Şurada ibikli bir tane sabuni var. Dişiye benzer. Uy, az kala kanadını kıracaktı. Dört. İyi oyunlu. Beş. Dişiyi andırır. Çakmaklı. Altı. Başka. Şu güzel kuş. Oyunlu. Eksik var kanatlarında, oyunlu. Yedi. Abiler gerçekten kuşlarım güzel. Bakın. Kafaya bakın. Ayak hareketlerine bakın. Yedi. Başka. Şurada bir tane mavi var. Sekiz. Dişiyi andırır yine ön tepe. Dokuz. Taklasını gördünüz. O ayağını incitmiş mi? Ne yapmış ya? Bir ayağının üstüne basamıyor. Bakayım ona. Bir şiş falan var mı?
Abiler, hayvan ayağında şiş yok. Hayvanın hayvan ayağında şiş yok. iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane. dokuz. Şurada dokuz. Şu mavi olsun. on. Önüme geldi. on bir. Bir tane daha atalım oraya. Bir tane daha atalım oraya. Şu el ayağı düzgün sabunu atalım. on iki tane kuş. on iki tane kuş. Hepsi sağlıklı, hepsi güzel. Şu kuşun abiler aksıyor ayağı, ayağında hiçbir şey yok. Ya vurdu, inciltti bir yere veya tele taktı. Çok güzel bir kuş. Bakın emin olun, çok güzel bir dişi. on iki tane kuş. Ya hatta o hediyem olsun abi. Bir tane daha atayım. Ya atarım. Atmasında sıkıntı yok da. Yaz havası sıcak oluyor. Kutu sıcak oluyor. Yoksa ben kuş atmakla fakirleşmem. Oyun abiler, o da oyun. Hayvan kendini taşıyamıyor. Kanatlarında eksik var. on üç tane kuş alın. Alın abiler, daha ne istiyorsunuz? on üç tane kuş kaç lira olsun size? İki buçuk lira abiler. Alın, hızlı gitsin ya. Hızlı gitsin. Hızlı gitsin diye bu rakamları söylüyorum. on üç tanesi iki buçuk lira. Hızlı gitsin diye söylüyorum. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bundan ucuzu yok abiler. Bundan daha ucuzu yok memlekette. Öyle, o kadar söyleyeyim. on üç tanesi iki buçuk lira. Tanesi kaç liraya geliyor? iki yüz liraya falan geliyor. iki yüz liraya bile gelmiyor. iki yüz liraya bile gelmiyor. Çoğusu kuşların oyunlu. Bakın yalan söylemiyorum. Vur lan vur. Biliyorum oyunlu olduğunu. Kesmiyor, kesmiyor. Kanatlarda da eksik var. Hayvanı taban kesmiyor. Görüşürüz, Allah'a emanet olun. Atmaca gibi kuşlar vallahi.